Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Allahu Teala'nın bilinmesi zaruri farz olan on üç sıfattan on üçüncüsüne geldik. El muhalefetu lil havadis. Allah hiçbir şeye benzemez. Diğer on iki sıfatın tamamını açıklamakta. Hani her seferinde anlatırken, Allah'ın sıfatlarını anlatırken diyoruz ya, Allah'ın hayatı hiçbir şeye benzemez, Allah'ın kelamı hiçbir şeye benzemez, Allah'ın yaratma sıfatı hiçbir şeye benzemez, Allah'ın görmesi, işitmesi hiçbir şeye benzemez. Allahu Teala'nın hakikati ve sıfatları hiçbir şeye benzemez. Çünkü Allahu Teala kendisini Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde methetmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Leyse kemislihi şey ve huves semi'ul basir. Allah hiçbir şeye benzemez. Eşşura suresi on birinci ayet. Yine başka ayetlerde de Allahu Teala kendinin hiçbir şeye benzemediğini methetmekte, övmektedir. Ne gibi? Allah'a bir şeylere benzeterek misaller vermeyiniz. En-Nahl suresi yetmiş dördüncü ayet. Ve başka başka ayetlerde de geçmektedir. En açık olan ayet ise Eşşura suresi on birinci ayettir. Bu muhkem ve açık olan bir ayettir. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de muhkem ve müteşabih olan ayetler var. Muhkem açık ayet demek. Eşşura